Açmak istiyorsanız açın.
A V M'ye kızına kıyafet almaya giden bir annenin sözleri sosyal medyada gündem oldu. beş yaşındaki kızıma kıyafet bulamıyor.
A V M'ye geldim. beş yaşındaki kızıma kıyafet almak için ama maalesef hepsi crop, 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 yine crop. Şuradan crop.
Evet, hepsi crop, hepsi kısa diyen anne çocuk reyonlarının adeta küçük kadın konseptine dönüştürüldüğünü savundu.
Bugün dört yaşındaki kızım için alışverişe gittim, kreş alışverişine ve neredeyse tek bir parça bile bulamadım. Crop tişörtler, şu kadarcık şu kadarcık şortlar, degaje yaka bluzlar, tüvit etek ceket takımlar, kalem etekler. Yani gördüklerim karşısında nutkum tutuldu. Hiçbiri çocuk kıyafeti değil.
Özellikle kız çocuk reyonlarında crop tişörtler, kısa şortlar ve mini eteklerin arttığı yönünde şikayetler de yükseliyor. Aileler bu durumun kasıtlı yapılarak bir moda tercihi değil, kültürel ve bir dayatma olduğunu düşünüyor.
Özellikle kız çocuk reyonu tam bir küçük kadın reyonuna dönüşmüş. Çocukları küçük kadın gibi giydirmeye çalışılmak neden?
Bir anne açıklamasında toplumu bozmak için değerlerini elinden almanız yeterli. Mahremiyet ortadan kalkarsa geriye ne kalır? Uzmanlara göre ise mesele sadece kıyafet değil.
Dışarıdan gelecek onaya bağlı olarak benliğimizi güçlendirdiğimizi hissettiğimiz bir durumsa bu psikolojik bir sorun diyebiliriz.
Sosyal medya çok etkiliyor her şeyi. O yüzden çıplaklığı da kesinlikle özendirir. Gördüğümüz her şey her şekilde etkiliyor. Nasıl e, şiddeti görüyorsak ve bu sokakta artıyorsa çıplaklığı da gördüğünde artar.
Sosyal medya, influencer kültürü ve popüler trendler gençlerin beden algısını doğrudan etkiliyor.
Ben mesela açık giyinmediğim her gün üzülüyorum. Mesela bugün kendimce daha böyle bir hanım hanımcık bir kombin yaptım. Şimdi kombinim bu, düz bir şey yaptım. Ve böyle içimden bir ses hep şey oluyor. Of ya, hani daha açık giyinebilirdim. Daha açık giyinme şansını bugün kaybettim.
Sürekli daha zayıf, daha açık giyinen ve daha dikkat çekici görünümün öne çıkarıldığı bir dijital dünyada bu tablo özellikle çocuk ve ergenlerde daha hızlı ahlaki bozulmalara meydan getiriyor.
Çocuklar sürekli çıplaklık ve açıklık görüntülerine maruz kaldığında bu durumu normalleştiriyorlar.
Çocuklar küçük yaştayken bile kendini yetişkin ve olgun olarak hissetmekte. Bu da çocuk gelişimi açısından oldukça negatif bir faktördür.
Avrupa ve Amerika'da konuya ilişkin son dönemlerde bazı dikkat çekici kararlar alındı. Delta Airlines uçuşunda iki kadın yolcunun kıyafetleri nedeniyle uçaktan indirildiği,
From the flight from Spirit because I'm wearing a crop top.
İtalya'nın ünlü tatil beldesinde ise kamusal alanlarda bikini ve üstü çıplak dolaşmanın yasaklandığı, kurallara uymayanlara ise beş yüz euroya kadar ceza uygulanabileceği açıklandı.
You're naked. Excuse me.
Cannes Film Festivali'nde ise kırmızı halıda çıplaklık yasağı getirildiği iddia edildi. Yani Batı'da sınırsız bir özgürlük tablosu yok. Mağazalarda benzer kesimler, benzer kalıplar, farklı giyinmek isteyenlerin alternatif bulmakta zorlanması, çocuklara beden bilinci, özgüven ve değer eğitimi verilmesi bir bireyin sadece görünümüyle değil karakter ve davranışlarıyla değerli olduğu anlatılmalı.